Line T V'den hepinize mutlu ve sağlıklı günler. Evet sevgili seyirciler, bir Engeller Aşanlar programında daha sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta Muhammed kardeşimizi çıkarttık yayına. Gerçekten Muhammed'den azmi öğrendik, mutluluğu öğrendik, huzuru öğrendik. Bugün yine Yenişehir engellerine örnek olan bir kardeşimizin evindeyiz. Bursa'nın Yenişehir ilçesinde Karacaali köyündeyiz ve yanımızda gerçekten prenses gibi bir kardeşimiz var. Sibel Kahraman. Sibel merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Çoktandır görüşemiyorduk. İyi oldu bu program.
Aynen.
Seni biraz tanıyabilir miyiz Sibel?
Ben çalışıyorum işte.
E, kaç doğumlusun? Nerede doğdun?
seksen altı Bulgaristan doğumluyum.
Sonra e, Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç ettiniz ve e, Yenişehir Karacaali köyünde yaşamaya başladınız.
Hı hı. Aynen.
Senin hayatın gerçekten azimle dolu. Çok çalışkan bir kızdın sen. Ben seni çok eskilerden beri tanıyorum. Biraz e, geçmiş zamanla e, bugünlere kıyaslarsan e, Sibel nereden nerelere geldi? Biraz anlatabilir misin bize?
Geçmişten şu anda daha iyi duruma geldim.
Yani e, o zaman bu kadar çok fazla imkanın da yoktu ama senin bir avantajın vardı. Annen gerçekten bu konularda çok iyiydi. Bu konuda sana çok destek oldu. Baban çok destek oldu.
Ay.
Yani e, neler yaptın Sibel? E, doğuştan engellisin. Nasıl geldi bu zamana kadar hayatın?
İşte ben ilk Türkiye'ye geldiğim zaman da engellilerin adı bile yoktu. Yenişehir o açıdan gelince hatta Bursa'da İşte ilk bendim.
Yani gerçekten çok örnek oldun sen. E, engelli kardeşlerine çok örnek oldun. Özellikle e, annen de zaten e, derneğin Yenişehir Zihinsel ve Bedensel Engelliler Derneği'nin kurulmasının mimarlarından birisiydi. O çok istedi derneğin kurulmasını. Kurulucu, kurucu yönetim kurulu yanında aynı zamanda. Çok ciddi mücadeleler verdi annem bu konuda. Yani neler yaptın işte, Bursa'ya gittin biliyorum, İnegöl'e gittin.
Aynen.
Onlardan biraz bize söz edebilir misin?
İşte Bursa'ya ilk tedavi olmadığı için oraya gidiyordum. Sonra yaş ilerledikçe okumak gerekiyordu. Halk eğitimden diploma aldım. Okuma yazma oradan direkt açık öğretime. Açık öğretimden lise, liseden memura.
E, lisede okudun biliyorum. E, seninle bir Ankara maceramız oldu. Biz sınava gittik Ankara'ya.
<laughs>
Güzel bir gündü.
Bir puan yüzünden
Evet, e, sınava girdin, başarılı oldun ve şu anda e, çalışıyorsun. Ne- nerede çalışıyorsun şu an? Ne yapıyorsun?
Koç okulunda.
Orada düzenli olarak çalışıyorsun. Na- neler yapıyorsun orada? Nasıl geçiyor günler?
Yoğun geçiyor. Kütüphaneden sorumluyum.
Kütüphaneden sorumlusun. O zaman kitap okumayı seviyorsun Sibel.
Evet.
Yani e, tatillerde tatilleri nasıl değerli? Biliyorum sen yaz tatillerinde falan kardeşinle birlikte tatillere de gidiyorsun. Nasıl geçiyor tatiller?
Tatillerde çok, daha çok gezmesini severim. Daha çok değişik yerleri.
Sen çok azimli bir kızsın Sibel. Ben seni e, gerçekten çok eski yıllardan beri çok örnek bir kızsın. Yani Yenişehir'de, hatta Yenişehir'de açtım, Bursa'da, Türkiye'de bile engellilerle örnek olacak bir kızımızsın. E, engelli kardeşlerim var. Birçok hepsini tanıyorsun. Onlarla çok mücadele ettin annen gibi, sen de biliyorum. Engelli kardeşlerine neler önerirsin? Özellikle evinden çıkamayan engellilere neler önerirsin?
Daha çok bırakmasınlar, yani kendilerini geliştirsinler. Yani azim, azim etsinler. Yani öyle çekinmesinler köşesine.
Yani fırsat verildiğinde aslında engeller her şeyi yapabilir.
Ah, evet.
Öyle değil mi? Mesela sen neler yaptın bu süreçte? Ben e, kurslara, çeşitli kurslara da gittin, halk eğitime gittin sık sık.
İlk atamam halk eğitimde, oradan Koç.
Yani e, burada tabii ki engellilerden çok engelli ailelerine de çok iş düşüyor. Ben biliyorum e, senin annen de baban da özellikle mesela halk eğitime gittiğin dönemlerde sabah akşam baban seni arabasıyla götürüp getiriyordu. Hala da aynı şekilde götürüyordu. Götürüyor getiriyor biliyorum.
Aynı.
Annen özellikle çok e, artık bu konularda çok uzman olmuş. Engelli konusunda gerçekten kendini çok iyi yetiştirmiş. Okumuş, incelemiş, araştırmış. Yenişehir'deki tüm engellerin annesi gibi herkesin yardımına koşar. Hala da öyledir. Tabi burada engelli ailelerinde de çok iş öyle değil mi?
Abi ben daha çok kucağıyım ve yani en çok ailelerin düşüyor iş.
Yani ilgisiz bir ailenin engelli çocuğu daha da sıkıntılı süreçler yaşıyor bildiğim kadarıyla.
Ah, anne. Anne.
Peki Sibel, e, gerçekten çok güleç yüzlü bir kızsın. Kendine çok barışıksın, çok mutlu bir kızsın. Dışarıda engellilere verilen tepkisi, engelsiz vatandaşların engellilere verdiği tepkileri nasıl görüyorsun?
Ya iyi ki geldim senelerden şu anda iyi, iyi ki geldim seneler kötüydü.
Nasıl davranıyorlardı size ve nasıl davranılmasını istiyorsunuz?
Ee, önümüze geçiyorlardı, neye dışarı çıkıyorsun diye, neye yan geziyorsun diye. Şimdi iyi açtı, açtık bu konular.
Yani şuna katılıyor musun? Yenişehir'de özellikle Engeller Derneği kurulduktan sonra daha fazla kolay aşıldı bu konular. Yani biz engelleri çok sık evinden çıkarttık.
Hı?
Çok etkinliklere götürdük. Artık insanlar bir engelli gerçeğine alıştı. Toplumda engelli görmeye alıştılar. Bunun da etkisi oldu diye düşünüyorum yani.
Evet, oldu.
Peki e, Sibel, özlemlerin vardır. Özlemleri neler? Biraz onlardan söz eder misin? Mesela emekli olunca ne yaşamayı, nasıl yaşamayı düşünüyorsun?
Emekli olunca daha çok deniz kenarında, su kenarında bir sakin bir hayat.
Zaten senin sakin bir hayatın var bildiğim kadarıyla.
Ama
Yani köyde yaşıyorsun. Çok güzel bir eviniz var, bahçeniz var, her şeyiniz var. Yani o senin avantaj.
evet ama hayaller biraz büyük olacak.
Hayaller mi? İnşallah hayallerini gerçekleştirirsin. Ee, sen spor da yapıyorsun bildiğim kadarıyla.
Hı?
Şu anda yaptığın, çalıştığın bir spor var mı?
Pilates.
E, Gidiyorsun pilatese.
Hı?
Onun dışında Yenişehir'de bu etkinlikler yokken sen e, İnegöl'e ve Bursa'da da çeşitli kurslara gittin bildiğim kadarıyla.
Bursa'da çalışmadan önce ben gidiyordum.
Hı hı.
Ondan vücut geliştirme, ondan yüzme, öyle öyle.
Peki e, kendinde gelişmeleri fark ettin mi? Yani ilk e, zamanki hani bu e, çok fazla etkinlik yapamadığın dönemlerdeki Sibel'le şimdiki Sibel arasında çok fark var mı?
Ben bırakırsam Daha kötü oluyor. Bizim hayatımız spor.
Hep mücadele etmeniz gerekiyor. Yani sporu bıraktığın anda yürümeyi bile unutursun, öyle değil mi?
Eh, aynen.
Örnekleri var tabii bunun, çevremizde de var.
Kaslar gerilmeye başlıyor. Yani kaslar bitiyor.
Peki evde kendi kendine de spor yapabiliyor musun?
Bazen ama
Ailenle ilişkilerin nasıl? Annenle babanla?
iyi.
Babanla ara sıra kavga ediyor musunuz?
Babamla, babamla bazen kavga ediyoruz ama arada olur öyle şey.
Ama baban seni çok seviyor, onu biliyorum. Köyde evde nasıl geçiyor hayatın? Neler yapıyorsun mesela tatillerde ya da hafta sonları izinli olduğun zamanlar?
Daha çok köpeklerle ilgileniyorum.
Ev işlerine katkın oluyor mu? Yardım ediyor musun?
İşte.
Yani odanı falan sen kendin topluyorsun.
Yukarısı bana ait temizliğim, bu baba anneme.
Mesela annen çok güzel çeşit çeşit salatalar yapar. Sen yaptığın bir güzel yaptığın bir yemek var mı?
Ben daha çok çorba yaparım, bir de kek.
Oo, kek yapar mısın? O zaman bir gün senden bir kek yiyelim, olur mu?
Tamam.
Evet e, Sibel, e, toplumda hep söylüyoruz, gerçekten ciddi bir engelli gerçeği var. Ve bu engeller e, evlerinden çıkmamaya direniyor bazıları. Bakın sen, e, ben seni hep dışarıda görüyorum. Yani çok e, okulun dışında, o çalışmadığın dönemlerde de sürekli bir yerlere gidiyordun, bir yerlere geliyordun, bir işler yapıyordun, etkinlik yapıyordun. Folklore gittin, spora gittin. E, evinden çıkamayan engeller, bak kendin de söylüyorsun. Biz evde çakılı kalırsak yürümeyi unuturuz diyorsun. Bu konuda böyle engelli kardeşlerine böyle tavsiyelerin olur mu? Neler söylemek istersin?
Yani artık teknoloji de ilerledi. Yani çıkamayan değil. Daha çok devletten bir şey beklediğin zaman kapanırsın. Kendi şeyini kendin yaratacaksın. Kimseden bir şey beklemeyeceksin.
Yani şunu diyebilir miyiz? E, zaten engellisin, doğuştan engellisin ve ömür boyu engelli yaşayacaksın. Hayatını güzelleştirmek senin elinde.
Ah, evet.
Sen hayatını güzelleştiriyorsun.
Ah, evet.
Yani başka hayallerin neler? E, sahil kasabasında emekli oldun, yerleştin. Ne yapmayı düşünüyorsun oralarda? Yani engellerle ilgilenir misin yine? Engellere yardımcı olur musun?
Ya onun da şu anda da azı değil mi?
Evet, hazır değil.
İşte,
Ama onu hazırlamak da bizim görevimiz değil mi Sibel?
aynen ama işte şu anda bakış açıları çok yerinde.
Yani inceleme, araştırma yapıyorlar. Mesela e, sen çok iyi tanıyorsun. Biz programımıza da konuk ettik. Yasemin Kösem ablan, Yasemin ablan.
Evet.
Onun biz ilk zamanlarını biliyoruz. Köyde e, tek başına işte ailesiyle bir yaşam sürerken Engeller Derneği ile tanışmasıyla hayatı yüzde yüz değişti. Kendisi de anlattı onu.
Aslında o da çok yetenekli. Onun da elinden tutan olsa bayağı kendini aşağı.
Aslında şöyle bir şey, yani engellerin gerçekten çok ciddi yetenekleri var. Yani önemli olan bu yeteneği bulup keşfetmek.
Hı. Aynen.
Ya bir fırsat verdikten sonra engellerin yapamayacağı hiçbir iş yok diye düşünüyorum ben.
Doğru.
Yani bak sen de e, evinde oturup bak annen baban sana bakabilirdi. Hiçbir iş yapmayabilirdin. Ama e, bildim bileli yıllardır hep azim içinde böyle mücadeleyle geçiyor hayatın. İşte okulun, dışarıdan liseyi bitirdin, ortaokulu bitirdin, iş hayatına atıldın, e, spora gittin. Bak şu anda pilatese gidiyorsun. İstesen burada bütün gün yatarsın. Annen baban sana ömür boyu bakarlar. Biliyorum öyle bir annem babam var çünkü.
Yok, ben bakarım ona.
Sen kendine bakabilirsin de evet. E, bir ara Yenişehir'de de kaldın sen zaten. Bursa'da abinle beraber, kardeşinle beraber, Sunay'la beraber. Yani kendi başına tek başına her şeyi yapabiliyor musun evde?
Yapıyor.
Harikasın Sibel ya. Yani örnek olmanı diliyorum. İnşallah bütün engelli kardeşlerimiz seni örnek alsınlar. Zaten e, ailenizi çok iyi tanıyor. Yenişehir'deki engelli camiası için çok şey yaptınız siz aile olarak. Onu ben biliyorum. Özellikle az önce söylediğim gibi annen, e, bir de kulaklarını çınlatalım. Ulucami Mahallesi muhtarımız Yurdanur Ülker ablamız bu derneğin kurulmasında çok ciddi katkıları oldu ve e, dernek bugün bir yerlerdeyse sizin ailenizin çok büyük katkısı oldu. E, dönem dönem burada çok engelli toplanıp sohbet ettik. Sabahlara kadar gülüp eğlendik, coştuk. O günleri yaşadık e, ve o günlerin meyvelerini topluyoruz. Şu anda Yenişehir'de engeller dışarıya çıkıyorsa e, bunu ilk önce annene, sizin ailenize borçlar.
Yani
Ondan ben çok teşekkür ediyorum Fatma Hanım'ın da kulaklarını çınlatalım. Ve Sibel, e, mutlaka e, bazen böyle engelli olduğun için pişman olduğun günlerde olmuştur. Böyle en çok pişman olduğun dönem hangi dönemler oluyor?
bazen
Yani keşke engelli olmasaydım dediğin anlar oluyor mu?
en çok işte ulaşım konusunda hani canım sıkılınca kafama esiyor, çıkamıyorum ya.
Evet.
O konularda işte.
Araba kullanamaz mısın Sibel?
Köyde kullanamam ama bisiklet kullanıyorum.
Bisiklet kullanıyorsun. Peki böyle e, ehliyet için falan bir başvuru düşündün mü?
Ben çok düşündüm de benim istemsiz hareketlerim çok
Ha, o yüzden sıkıntı olabilir. Ama e, baban sağ olsun seni zaten her yere götürüyor.
sıkıntı.
Kardeşin de Sunay da seninle çok ilgileniyor o konuda.
Ay,
Ailenle ilişkilerini çok iyi bildiğim kadarıyla.
evet.
Seni çok seviyorlar.
Hı hı.
Hiç böyle bazen aksilik yapıyor musun evde? Sinirleniyor musun? Kızıyor musun?
Bazen
En çok neye kızıyorsun Sibel?
en çok neye kızıyorum? Geçen mesela babamın canı istemiyor. Yani bir yere gidelim diyorum, kaytarıyor.
Ona kızıyorsun o zaman sen de. O da yoruluyordur Sibel. Köyde bütün gün iş güç, onun da işleri güçleri yoğun ama e, ben biliyorum mümkün olduğu kadar her yere götürüyor. Ama Sunay da seni e, kardeşin de tatillere falan hep birlikte gidiyorsunuz.
Ay, evet.
Gel Sunay şimdi evlendi artık. Ya,
Sonra evlenince
artık eşiyle mi gidecek tatile? O zaman e, babana çok iş düşüyor, annene çok iş düşüyor. Tatile onlar götürecek. Biz, ben de götürürüm Sibel seni tatile. Sıkıntı yok o konuda.
Aynen.
Ben e, Sibel çok keyifli bir program oluyor. Ben çok mutlu oluyorum, keyif alıyorum. Böyle son olarak e, mesela devletten beklentin var mı? Yerel yönetimden beklentin var mı? Belediyeden beklentin var mı? Bunlardan da biraz söz edelim istersen.
Yani devletten beklentimiz ta engellinin yaşantısını da iyi duruma getirmeleri. Hani sadece acımaktır, sadece parasal konuda değil. Sosyal ve ne bileyim yaşam standartını daha iyi duruma getirmek.
Yani sadece maaş vermekle iş bitmez diyorsun.
Ah, evet.
Yani sosyal hayatlarını da geliştirici, onlara çeşitli fırsatlar verici.
Hı?
Bununla ilgili e, halk eğitim merkezlerinde çeşitli kurslar açılıyor. Gençlik sporda falan çeşitli kurslar açılıyor Sibel. Bunları takip etmek lazım. Biz engelleri mesela bir işitme engelli kardeşimiz e, olimpiyat ikincisi oldu. Türkiye güzel temsil.
İşte
Yani fırsat verildiği zaman yapılabiliyor e, bu tür şeyler.
aynen bir,
Onun için yerel yönetimden e, var mı sıkıntın? Yani e, kaldırımlar size uygun mu, müsait mi?
biraz kötü.
Biraz kötü. Bununla ilgili bir me- mesajın olursa dinleyebiliriz.
Yani benim açıdan sıkıntı yok. Ben istediğim yere girer çıkarım da ta dernekli, ne bileyim tekerlekli sandalye ona açısından sıkıntı, hatta yaşlılar bile.
Aynen onları da bir engelli statüsüne sokabiliriz.
Ah,
Yani aynen. E kaldırımlarda böyle çok e, araç falan park ediyorlar.
kötü.
E, sokaklara bir şeyler çıkartıyor esnaf falan. O ciddi bir sıkıntı gerçekten.
Eh, sıkıntı hatta kaldırımları yeniden söküp yapıyorum ama sağlam temelini yapmıyorum.
Yine kısa süre sonra yine bozuluyor falan.
Ah, evet.
Tekerlek sandalyeler düzgün gidemiyor falan.
Ah,
İnşallah yani e, bu tür sorunlar çözülür.
şu kadar iyi bırakıyorlar tekerlekli sandalyeleri.
Çıkısın da
Onun ortasında birisi dikiliyor zaten, geçmesini bekliyorsun. Ya hiç unutmuyorum, bir gün e, bizim Veysel Paris'teki dernekten çıkarken bir engelli kaldırımından tekerlek sandalye bir kardeşimizi götürüyorum. Engelli rampasının üstünde bir normal engelsiz bir vatandaş dikiliyor. Çekilsene diyor bize. Ya biz tekerlek sandalyeyle çıkıyoruz, orada dikilmiş, çekilsenize kenara ben geçeceğim diyor. Ya dedim kardeşim burası bizim için yapıldı. Sen niye buradan geçiyorsun? Yani insanlar böyle patavatsız insanlar var çevremizde ama e sonuç olarak e, son zamanlarda, son dönemlerde özellikle toplumun da engelliye bakışı farklılaştı.
Evet.
Mesela engellerin en büyük sıkıntısı işte bize acıyarak bakıyorlar, işte e, korkuyorlar bizden falan filan gibi ama şu anda artık onlar yavaş yavaş aşıldı gibi geliyor.
Şimdi ya iş, iş alanlarında çok sıkıntı çekiyorduk. Hani ilk atandığım zaman çok zordu. Tanımıyorum ben. Bizden korkuyorum ben. Nasıl desem sanki nöbet geçirecek sanıyorlar.
Yani uzaydan gelmiş gibi davranıyorlardı bir dönem. Hatta e, hiç unutmuyorum, e, bize e, Engeller Derneği'nde yaşadığımız ilginç olaylar da oluyordu. Engelliliği bulaşıcı hastalık gibi görenler bile vardı bir dönem toplumda.
Aa,
Evet, bir dönem o da vardı. Bize tepki gösteriyorlar, engelleri niye evden çıkartıyorsunuz diye, ama onları açtık çok şükür. Şu anda toplumda mesela bizim e, dernekte çalışmalarımızda da engelli, engelsiz bireyler de artık toplumda bir engelli gerçeği olduğunu kabullendiler. Ve artık eskisi gibi sıkıntı yaşamıyor engelliler toplumda.
aynen. Ya şey sıkıntı, asıl engelli bölümü okuyan öğretmen yetiştirmeleri lazım. Bu tür çocuklara o öğretmenler hani ona göre eğitmeleri lazım.
Harika bir konuya değindin. Gerçekten engelli okullarında
Bu ah,
abin de kardeşin de engellilere resim kursu veriyor.
anne. Ah,
Ve ben inanıyorum Yenişehir'de en iyi engellilere resim kursu veren senin abindir, kardeşindir. Çünkü e, yıllardır seninle birlikte yaşıyor.
ah, evet.
Sorunları biliyor, ne yapabileceğini biliyor. Evet, harika bir konuya tespit ettin. Gerçekten e, engelli öğretmenlerinin e, çok ciddi anlamda bu işi bilmesi gerekiyor.
Ah, evet.
Bilmezse eğitim veremez.
Bazıları öylesine doldurmak için yapıyor ama asıl bu işi yapan kişi emek harcıyor.
Yani saat doldurmak için yapan insanın da engelliye verebileceği hiçbir şey yoktur diye düşünüyorum.
Yok.
Yani aslında e, Tüm okullarda alt sınıflar var, engellilere yönelik sınıflar var. Yenişehir'de yine özel eğitim okulu var, rehabilitasyon merkezleri var ama işte orada uzman öğretmenlerin çalışması çok önemli. O konuda gerçekten güzel bir konuya değindin. Ne diyelim, inşallah önümüzdeki dönem e, özel eğitimli çocuklara özel öğretmenler verirler ve e, daha kolay çözerler sorunu.
Hı? Aynen.
Evet Sibel, çok keyifli bir sohbet oldu ama sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür etmek istediğin kimseler var mı?
Teş- öğretmenime teşekkür etmek istiyorum. Tabii ki size de.
Ben de sana çok teşekkür ediyorum. Bize evinde konuk ettin. Ee, inş- güzel de bir söyleşi oldu. Ee, inşallah önümüzdeki dönemlerde yine başka programlarda seninle tekrar görüşürüz.
İnşallah.
O gülen yüzün hiç solmasın. Hep gül inşallah. Çok güzel gülüyorsun.
Evet.
Çok güzel bir kızsın, onu biliyorum. Ve sevgili seyirciler, gerçekten e, Sibel kardeşimiz engeller için örnek olacak bir kardeşimiz. Sibel'in ailesi aslında engellere örnek olacak bir aile. Az önce de bahsettiğim gibi Yenişehir'de bugün engelli sorunları çözüldüyse bu ailenin katkıları sayesinde, büyük katkıları sayesinde çözülmüştür. E, Sibel'in annesi Fatma ablam e, dernek kuruluşunda benim yönetim kurulu üyemdi. Birlikte kurduk derneği. Çok ciddi mücadeleler oldu. Ben çok yakından tanıyorum. E, yine Feridun abi, Sibel'in babası Feridun abi hiç bıkmadı, hiç of demedi, hiç sıkılmadı. Yapılan her işe koşa koşa gitti. Hangi engelli bir sıkıntısı varsa çözdü. Ben e, bu evde olduğum için o aileye çok teşekkür ediyorum. Sibel kardeşime çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Sibel'in de dediği gibi e, aslında engellere fırsat verildiğinde engeller bu fırsatları en iyi şekilde değerlendirilecek. Ama e, bunu keşfetmek lazım. Engellinin ne yapabileceğini keşfetmek lazım. İnşallah o günlere doğru yavaş yavaş gidiyoruz. E, ben tekrar Sibel kardeşime çok teşekkür ediyorum. Kahraman ailesine çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda tekrar sizlerle birlikte olmak üzere hepinize mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.